Hastanedeki üçüncü gün ve en kötü günüm. Nefes almakta zorlanıyorum. Oh, ateşim çıkıyor, tekrar düşüyor. Tansiyon çıkıyor. Öksürüğüm hiç durmadı. Allah bu belayı kimsenin başına vermesin. Ben geç kaldım. Sizler sakın kalmayın.
Yaşar Ünal, 63 yaşında beslenmesine dikkat eden, maskesiz sokağa çıkmayan, sosyal mesafe kurallarına harfiyen uyan biriydi. Ancak izlediğiniz bu görüntü Yaşar Bey'in yakınlarına, sevdiklerine son mesajıydı. 9 ay öncesine kadar adı bile bilinmeyen bir hastalık bugün tam 1 milyon insanın ölümüne neden oldu. 30 milyona yakın insan koronavirüs tedavisi gördü. Binlerce insan hala yoğun bakımlarda ölüm kalım savaşı veriyor. Videonun başlangıcından bu yana geçen bir dakikada dünyada 218 kişi koronavirüse yakalandı. Yaklaşık 8 kişi hayatını kaybetti.
If anyone is thinking of taking any chances, just take a look at me. I'm in the intensive care unit.
Bırakın dokunmayı, hapşırmayı, öksürmeyi, konuşurken, gülerken, şarkı söylerken bile bir yakınımıza, bir sevdiğimize bu hastalığı bulaştırmamız işten bile değil.
Eşimi, dostumu, çocuklarımı göremedim. Zor. Zor bir süreçti. Çok zor bir süreçti. Ama atlattık. Benim yaşayacak günüm varmış.
Artık diyorsun ki yani ben öleceğim, kesin öleceğim yani. O kesin o gözle bakıyorsun. Yani artık ölmek için yalvarıyorsun Allah'a. Allah'ım benim canımı al, ben artık kurtulayım.
Ben 4 tane kanser yaşadım ama koronanın verdiği o acı var ya, kesinlikle yani kanserin acısı onun çeyreği bile değil yani.
Bu videoyu izlediğiniz sürede farkında bile olmadan 40 kez nefes alıp verdiniz. Şimdi videoyu başa alın ve nefesinizi tutarak yeniden izlemeyi deneyin.